Şimdi gelelim ajansla müşteri arasındaki gizli savaşlara. Ajans ve müşteri dışarıdan bakınca dost gibi görünürler. İçeride ise çoğu zaman görünmez bir savaş vardır. Ve bu savaşın en büyük kayıpları hep fikirler olur. Müşteri toplantıya girer, yaratıcı olun, sınırları zorlayın der. Ajans sunum yapar, bu çok iyi ama biraz daha güvenli oynayalım der. Sunumda çıkınca ajans der ki, müşteri anlamıyor. Müşteri ise odasına dönünce ajans çok risk alıyor der. Ve böylece fikirler ilk savaşın kurbanı olurlar. Bu savaş neden var? Çünkü taraflar birbirine gerçekten güvenmiyor. Ajans müşteriye, müşteri ajansa bakıyor. Ama ikisi de sırtını dönüp birbirini savunmuyor. Bir de görünmeyen silahlar var. Ne bunlar? Sonsuz revizeler, bitmeyen toplantılar, onaydan dönen fikirler, patron beğenmediği için çöpe giden sunumlar. Bunlar savaşın sessiz mermileri ve her mermi bir fikri öldürüyor. Müşteri ajansa güvenirse ajans mucize yaratır. Güvenmezse sadece slide yani sunum üretir. Ama savaşı daha da sertleştiren şey ajansın da müşterinin de aslında aynı korkuya sahip olmasıdır. O da kaybetmek. Müşteri yanlış kampanyayla işini kaybetmekten korkar. Ajans müşteriyi kaybetmekten. Bu korkular yüzünden hiçbir taraf cesaret gösteremez. Büyük fikirler savaş meydanına bile çıkamadan ölür. Peki çözüm ne? Savaş yerine ittifak, gerçek bir ittifak. Yani müşteri ajansı bir tedarikçi değil, bir ortak olarak görmeli. Ajans da müşteriyi bir engel değil, bir fikir taşıyıcısı olarak hissetmeli. Kriz zamanlarında bu savaş daha da sertleşir. Bütçeler kısılır, toplantılar uzar, sunumlar çoğalır. Ama gerçek fikirler hala doğmaz. Çünkü savaşta kimse risk almaz. Sadece sipere yatar ve aman kaybetmeyelim diye beklerler. Bu serinin bu bölümünde aslında şunu söylüyoruz. Ajans müşteri savaşı sona ermeden yaratıcılık asla kazanılamaz. Cesaretli bir müşteri, cesaretli bir ajansla birleştiğinde işte o zaman krizde bile efsane işler doğar.